Evet, hepinize merhaba, ben Eren. Bildiğiniz üzere Mert'in birkaç videosunu çekimini ben yapacağım. Bunu da size zaten önceki videolarda vesaire belirtmiştik. Araya bir kısa bir süre girmek zorunda kaldı çünkü bir ev taşıma gibi muhabbetlerim falan vardı. O yüzden çok fazla aktif olamadım. Önceki videoda da zaten bir ses problemi vesaire varmış. Onları da bu videoda çözdük. Bu tarz eksikler falan olursa yorumlarda dile getirirsiniz. Yanımızda sunucunun sahipleri var. Agalar hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Ee, sunucunun adı Anubis Roleplay. Bu burada gösterdiğimiz üç makineyi çekilişle verecekler. Çekiliş bir, çekiliş iki, bir de standart çekiliş aracı var. Burada bir tane iki bin on dört B M W M beş F on modeli var. iki bin dokuz Range Rover, iki bin on dokuzda Audi R S beş var. Beyler bunun çekiliş şartları neler? Hani ben bu arabayı bir oyuncu olarak gelsem nasıl katılıp nasıl alacağım ben bu arabayı?
Ee, çekilişi kazananların ticket yoluyla öncelikle bize ulaşması gerekiyor. Sonrasında teslim alabilmeleri için ee, sizin kanalınıza abone olup gerekli S S'leri bize ulaştırmaları gerekiyor. Ekstra olarak Discord sunucumuzda V I P ve bakiye çekilişleri de bulunmakta. Sunucumuzdaki tüm legal birlik alımları açık, yetkili alımları da açık.
Gördüğünüz gibi sunucunun işte L S B D'si de işte ne bileyim L S M D falan ya bunların tüm şeyleri açık. Ee, Discord üzerinden de yetkili alımları da mevcut. Eğer bir yetkili olmak istiyorsanız alımlara katılmanızı tavsiye ederim. Sunucunun yönetimi de gayet ideal, halden anlayan insanlar. Öyle söyleyeyim. Ee,
Ekstra olarak bu mekan donate, gelen birliklere ekstra indirim veya hatta e, direkt birliklere verilebilir ücretsiz şekilde.
şöyle göstereyim. Ya isteyene donate, eğer güzel bir sağlam bir birlik gelirse de ücretsiz bir şekilde verilir. Ama şu havalimanının orası.
Aynen.
Şimdi e, burada bir B M W'miz var.
Hı hı.
Binip N basarsanız.
Ne?
Evet, N harfi. Sunroof açılıp kapanıyor. Öyle bir özel yazdırdığımız bir sistem.
Tamam bakayım. Bak, görüyor musun? Sunroof açılıp kapanır. Peki bu sizde gözüküyor mu açılıp kapanırken?
Evet, bizde de şu an gözüküyor.
Evet, gözüküyor.
Ha, şu anda.
Evet.
Aga çok güzel. Bunun yakında zaten seçeneklerini çok fazla yaparlar diye ümit ediyorum. Büyük ihtimalle de öyle yaparlar.
Evet evet. Diğer tüm araçlara da yapacağız onun.
Ha, burada da bir tane Passat.
Burada bir Passat'ımız var ama o öyle aşiret paket Passat.
Po Passat yazmışlar harbi harbi. A'yı kaldırmışlar, o koymuşlar yerine.
Evet. Ee, bu arada birliklerimize, aşiret birliklerine e, yirmi üzeri gelirlerse eğer e, bu bir milyon T L I C E olarak araç.
altmış A P P plaki misali. Hı hı.
Bu aracı hediye vereceğiz. Onu da söyleyelim.
Peki bu sunucunun konsepti ne?
Hard roleplay.
Hard roleplay yaz.
Hemen açıklayayım. Text, eee, hard roleplay, Türk konsept İstanbul'da geçiyor.
Ee, burada da sanırım bir çekici sistemi var. Şöyle rampayı çıkarıyoruz moruk. Bak şöyle indiriyorsun. Tamam mı? Ardından geliyorsun. Bak kardeşim şuradan ipi kapıyorsun. Geliyorsun. Takıyorsun, tamam mı? Ardından aracını yerleştirip hop kaçırıyorsun ama arabayı. Şöyle bak. Hop cuk oraya oturdu. Şimdi rampayı kapat, devam et. Dur şöyle geliyor. <clears throat> Rampayı kapat, devam et. Arabanı falan götürürsün. Ne bileyim araba fuara falan olursa arabanı yükler götürürsün yani. Güzel bir sistem bu da. Burada da sanırım arkadaşların karavan sistemleri var. Ee,
Evet, burada da karavan var.
şöyle basıp kapıyı açıyorsun. Buna basıp şöyle perdeni indiriyorsun. Burada ardından şöyle sandalye çeşitleri var. Ee, birbirinden farklı üç çeşit. Mesela birincisi sadece iki tane sandalye. İkincisi sadece masa. Üçüncüsü de masa artı sandalye. Karavanın içine şöyle girip kapını kapatıyorsun.
Evet.
Keyfine bakıyorsun manitanın içeride.
Aynen öyle. Map'imiz var. Şırdancı.
Burada da şırdancı Bedo. Bedo'nun şırdanları misali. Geliyorsun kardeşim, şırdanını alıyorsun. Buraya oturuyorsun. Şırdanın arkadaşınla birlikte kemirmeye başlıyorsun.
Evet. Bunu da I C olarak insanlar vereceğiz.
Şöyle göstereyim.
Ayrıca da orada şey olacak. Eee şırdancı mesleğimiz olacak. Meslek şu an hazırlanıyor.
Hmm, yakında bunda bir mesleği olacak.
Evet. Burada da simit sarayımız var.
İçinde göstereyim. Böyle cafcaflı bir şey var. Kendiniz gelip daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle buraya depoydu falan da gelir.
Evet.
Şurada bir onun da bir sistemini falan yazıyorlar. Arkadaşlar bol bol zaten sistem yazıyorlar sunucuya.
Evet. Birliklere verilebilir bunlar. Çok sayılı üye olanlara. Burada da araçlarını park edip etmek için bir yerler var.
Hmm.
F P S açısından dışarı koymasın insanlar diye.
Sunucunun F P S'i de gayet iyi şu anda. Hani maplere falan o kadar giriyorsun çıkıyorsun, sabit yüz F P S.
Evet.
Problem yok. Şurada da kahve deryası var. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz arkadaşlarınızla toplanıp bir şekilde. Buraya zaten arkadaşlar masa sandalye falan atacak, atacakmış. Buranın şu anda böyle boş durduğuna vesaire bakmayın.
Evet.
Şuralara zaten çiçek falan da ekerler zamanda. Ee, burada arkadaşına takılıyorsun kardeşim. İçeriden alıyorsun kahveni. Dışarıya oturuyorsun.
Aynen.
Keyfine bakıyorsun. Şurası da zaten market. Bu da içerisi.
Tamam.
N P C koymak yerine böyle bir sistem tercih ettik.
Şu anda içerideki objeler benden kaynaklı bir problemden dolayı gözükmüyor. Şöyle benzinlik yazıyor.
Yok, içeriği objeyle doldurmadık.
Hı, doldurmaz mı?
Gerek olduğunu düşünmedik.
Hı.
Belki bir mantıklı olması açısından bir tane konuşulmayan N P C koyabiliriz.
Hı. Benzinlik yazıyorsun kardeşim. Panelin açılıyor. Buradan sigaranı, çakmağını, kolanı, sandviçini alıyorsun. Maskeni, tamir kitini. Hop çıkıp yoluna bakıyorsun. Burada da yakıt al varmış. Böyle direkt slash yakı, yakıt al miktarını yazaraktan yakıt alabiliyorsun. Slash A T M soy. Hmm. Ve bombayı kuruyorsun moruk.
Uzak uzaklaşalım.
Hop kaç.
Bu patladı. Vallahi yaklaşırsam var ya adam öldürür. Geliyorsun, çantanı alıyorsun. Random bir şekilde para veriyor sanırım.
Fiyatı düzenlenecek. Evet. E, Bir de şöyle bir sistemimiz var.
Hmm.
Bagaja at. Haydi bagaj cikar.
Bagajı at. Bagaj at.
Adam kaçırma rolleri için gerekli olduğunu düşündük.
Hmm. Bagaj çıkar iki. Kardeşim adamı da böyle sokuyorsun bagajın, ardından tekrardan çıkarıp işine bakıyorsun. Adamını soyacaksın, soyacaksın, kaçıracaksın, kaçıracaksın bagajda.
Burada yazlık evlerimiz var. Burayı da I C olarak Ice parayla vereceğiz insanlara. Rollerini yapsınlar. İçeri araç koymak da yasak. Bunun için de şuraya bir yer yaptık.
Hmm. <clears throat> Şöyle yazlık yerler var. Bunları zaten e, sunucu açıldığı gün satışa çıkaracaklarmış. Sunucunun da açılış tarihi bu videonun yayınlandığı gün akşam üzeri sunucu açılacakmış.
Evet.
Zaten bunları da gelip buradan alırsınız arkadaşlar bu evleri. Şuraya teknenizi falan çekersiniz. Keyfinize bakarsınız sahil evinde.
Burada da e, yine sosyal R P dönme açısından böyle bir yer ekledik.
Hmm, geliyorsun manitanın arkadaşlarına.
Burada da insanlar rolünü yapacak. Evet.
Şuradan barmenden alıyorsun terli biranı. Oturuyorsun oraya.
Evet, burada yer var.
Burada da kumar sistemi. Kimmiş bu kardeşimiz? Kurpiyer tıklıyoruz. Blackjack. Ha, buradan bahisi falan ayarlıyorsun. Ve artı eksi yaparaktan. Hazır deyip hazırlan. Dur. Ha, kartınız yirmi bir üzeri kaybettiniz diyor. Hazır on iki geldi. Kart çektim on dokuz. Hazır dedim. Hop ben kazandım aga. Parayı cukkaladım. Yani
Şimdi şurada bir sistemimiz var. Şöyle.
slash bahis. Slash bahis. Ha, at yarışı. Kırmızıya basıyorum. Kim yenecek? Mavi kazandı. Bir de maviye basayım.
Ee, bir de bir de dolap sistemimiz var.
Bak aga ben kaybediyorum.
Onun için size bir silah da vereyim ben.
Hı, ver bakalım.
Ee, slash dolap.
Slash dolap. Dolap görüntüyle. Ha, shotgun tıklıyorsun. Dolaba ekle diyorsun. Hop dolaba koydum. Şimdi bu dolapta mı? Aynen. Envantere bakıyoruz.
Ee, şimdi dolaptan ben shotgun'ı alabiliyorum.
Yok.
E M'de olduğum için.
Ha, E M'de olduğun için direkt el koyabiliyorsun benim dolabıma.
Bakın. Şu an dolaba bakarsan shotgun'ın olmaması gerekiyor.
Bakayım dolap görüntülü. Aga adam yapıyor ya.
Evet.
Şöyle bir F, F iki panelde böyle oyuncu yardım arayüzü.
Çekiyorum reis bittiyse.
F dördün bu tarz yürüyüşlerinizi vesaire danslarınızı
F dört panelimiz.
Aynen.
falan ayarlayabiliyorsunuz. Ha, Crosshair paneli de varmış. Buradan dilediğiniz crosshair'i yapıp takılabilirsiniz. F dokuz komple kapatıyor fotoğraf çekmek için. F onda da şey O C Market'te bu tarz silahlar yakında geliyormuş. Diğerleri de burada Mercedes çarçurt satılık. Ha, bu ne?
Burada slash cay topla.
Slash çay topla.
Evet.
Şu anda
Evet.
Evet doğru.
topladım bir, bir adet çay.
Çektim şöyle. Burada slash cay sat.
Slash çay sat. Ha, sattım, aldım parayı, hop kaçıyorum.
Evet.
Dediğim gibi buradan gelirsiniz, sınırsız bir şekilde çay toplarsınız.
Evet. Şimdi
Ardından çayınızda gidip satarsınız. Güzel para elde edersiniz.
burası maden mesleği. Slash altın kaz.
Altın kas.
Evet.
Altın kazmaya başladım. Biraz bekle diyor. On birden göstereyim. O da şurası Las Venturas'ta.
Ee, yaptıysan çekeyim reis.
Şu anda kazıyor.
Tamam.
Kazdım bir tane.
Tamam. Buraya geliyorsunuz. Marker'a girip slash altin isle yazıyorsunuz.
Altın işle.
Evet.
İşliyor şu anda.
İşledikten sonra söylersiniz.
İşlerim şu anda bir adet altın.
Buraya geliyorsunuz reis. Burada slash altin sat.
Altın sat dedin, sattım. Burası neresiymiş? Hemen bir dışarı çıkıp bakalım. Neresiymiş burası?
Belediye.
Orası be-
Ha, belediyede direkt satıyorsun.
evet, belediyede satıyoruz.
Evet.
Hmm.
Ee, çekiyorum.
Tamam.
Burası Emniyet Müdürlüğü reis. Özel yaptırdığımız.
Özel interiör.
Evet, özel interior.
Ee, bir de nezaret sistemini gösterelim.
Nerede? Aşağı katta mı?
Evet, sağ taraf. Burası.
Ha. Ha, yazıyor bir de duvarda isimleri. Şöyle odalar.
Şöyle istediği bölüme atabiliyor P D'ler.
Ha, koydu beni kodese.
Sonra gözaltı çıkar var.
Hmm.
Buradaki üç bölüme de atılabiliyor.
Dikkat edin vallahi yakalarsa atar içeri, söyleyeyim yani.
Bir de P D'ler için şöyle ufak bir animasyonumuz var.
Hmm. Ya bunu sadece P D mi yapabiliyor?
Selam durum animasyonu. Evet.
Hmm. Şu anda P D alımları da zaten sunucuya devam etmekte, gelip buna da katılabilirsiniz. Arkadaşlar burası da kuyumcu soygunuymuş. İçeri geliyorsun, ateş ediyorsun sanırım havaya. Doğru mu?
Evet, doğru.
Evet.
Şöyle bir tane sıkayım. Hop, alarm çalmaya başladı. Sonra camlara mı koşuyoruz?
Yok. E, şurada kolyeler var. Kolyelere sol tık.
Kolyelere. Ha, böyle topluyorsun bunları aga. Ondan sonra bunda gizli bir bölge var. Ee, oraya gidip satabilirsiniz arkadaşlar. Bunların da tabii ipucusunu Discord üzerinden paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi bir tanesini aldım. Hop, kayboldu oradan. Ee, dediğim gibi Discord üzerine gelip oradan ipucuya ulaşaraktan bunları ne kadara satabildiğinizi, nereye satabildiğinizi vesaire gelip öğrenebilirsiniz.
Aynen o şekilde.
Ee, bunda çok fazla tüyo vermeyeceğiz. Çünkü bu bir tık da gizem, gizemli gibi bir şeyler olacak bunda.
E, son olarak bir de şöyle bir sistemimiz var.
Ufaktan bitirelim.
Çoğu sunucuda var tabii soygun sistemi.
Nasıl bir şey?
Ee, çekiyoruz hemen.
Ee, bunun farkı e, gerekli şartları sağlamamız gerekiyor.
Hmm. Aşağıdan soyguna katılacak olan oyuncuları yazınız. Buraya oyuncu adlarını yazıyoruz.
Direkt direkt başla yazalım.
Soyguna...
Bu sistemle geliştirme aşamasında.
Hmm. Şu anda eklememe gerek var mı göstermeme, yoksa gelip kendileri görsün mü bunda?
Yok, direkt soyguna başla demen yeterli reis.
Ha, direkt demem yeterli.
Normal şartlarda gerekli P D sayısı var. Bir şeyler var falan.
Ha, soygun süresi elli sekiz, elli yedi.
Kaçıyorsun kardeşim. Şuralara falan cover'ını alıp koruyorsun.
Aynen öyle reis.
Hmm. Ya böyle ekipçe geliyorsun, market vesaire soyuyorsun. Bu da zaten böyle küçük bir kasabada. Bunu da gelip bulursunuz ki bu sadece bir tane de değildir büyük ihtimalle. Birden fazla yerlere vardır bu.
İkinci bir yer var fakat orası da gizli. Son olarak bir de otopark sistemimiz var.
<clears throat>
Ee,
Ha, Anubis otopark sistemi.
e, şöyle aracı içine koy reis.
Araç benim değil.
Selleyeyim hemen. El freni çekili galiba.
Hı.
Gir içine reis.
Geliyorsun, hop içeri gönderdin.
Şimdi tekrar çıkarabiliyorsun.
Ha, burada gözüküyor aracın. Hop çıkart dedin, araca binip yoluna devam ediyorsun kardeşim.
Evet, sunucumuz bu şekildeydi.
Ee, sunucu dediğim gibi gelip bir oynamanızı ben tavsiye ederim. En azından gelin şöyle bir bakın. Ee, neyin ne olduğunu zaten görürsünüz ki adaletli bir yönetim ekibine sahip. Cidden ben burada bir süredir muhabbet ediyorum. Başarılarına devamını diliyorum. Sunucuyu gelip denemenizi tavsiye ederim.